Selamlar, saygılar arkadaşlar. Bir başka sokağa daha girdik. Buradan Mücelli'ye doğru devam etmeyi düşünüyorum. Bu sokağımızın ismi neymiş? Ferhadiye Mahallesi, Hamikoğlu sanırım. Buralarda şöyle şuradan devam edip biraz güneşe karşı gideceğiz ama İzzetiye Mahallesi'ymiş burası da. Buradan da şu anda anladığım kadarıyla hızlı bir şekilde binalardan kapı pencere söküyorlar. Hızlı bir şekilde
Aradı iki yüz sefer aradı.
götürülüyor.
Ben akşama gelirim ancak.
Evet, gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi <laughs> daha doğrusu bir tartışma söz konusu. Şimdi buradan da baktığımız zaman mahallede hasarlı binaların olduğunu, çoğunun boşaltıldığını, terk edildiğini görebiliyoruz. Buradan da yürüyerek Mücelli Mahallesi'ne doğru gitmeyi umut ediyorum. Bakın Kozkökü Camii şu anda faaliyette değil sanırım. Bir köşesi yıkılmış ve hasar almış görünüyor zaten burası. Bakın bu bina boşaltılmış. Ee, bin dokuz yüz seksen üç yapımıymış bu bina. Buralar hepsi boşaltılmış durumda. Videolarda merak ettiğiniz yerler olursa yazarsanız ben de ona göre gidip çekerim. En azından artık biraz yavaş yavaş arz talebe dönmüş de olabiliriz. Çünkü faydası olacak yerlere gitmemizde daha çok yarar görüyorum. En azından sizlerin istediği yerlere gitmiş oluruz. Bakın şu tabelalar çok eski tabelalar. Kaya Apartmanı'nın. Bunlardan kalmadı artık. Evet, bu sokakta bu şekilde buradan bakınca şöyle bir genel görüntü alalım. Hasar almış, boşaltılmış. Şu anda sokakta yaşamında pek olmadığını görüyoruz. Daha doğrusu binalarda konaklamanın. Şu alttan gideyim. Buradan Nereye bağlanırız? Mücelli'ye nasıl bağlanırız? Şura mı acaba ya? Şuradan mı gideyim? Şu aşağısı Mücelli olabilir diye tahmin ediyorum. Parmağım ağrıdı telefonu böyle tutmaktan. Aa, Vestel yetkili servisi. Buraya gelmiştim, doğru. Bayağı çarşıya gelmişim yürüyerek. Buralar iyi görünüyor. Şöyle bir harita açalım. Neredeyiz? Bir yerimizi görelim. Tamam. Bir alt sokak Mücelli. Doğru yürümüşüz. Buradan sola döneceğiz. Devam edeceğiz. Evet, bu tarafta Mücelli.
Bir tek kimin peşindeyim değil mi?
Bakın böyle.
Hala da onun peşindeyim.
Evet, arkadaşımız amacını dile getirirken bir anda heyecanlandı, telefonu düşürdü. Şimdi Mücelli Caddesi'nden de şöyle bakınca boşaltılmış binalar olduğunu görüyoruz. Burada da bakın hasarlı binalar Mücelli Caddesi'nde de mevcut arkadaşlar. Şöyle bakınca ne diyor? Kılıç, kılıç korkakların, mal cimrilerin, kalem cahillerin elinde olacak. Ünlem işareti. Evet. Bakın burada da böyle bu şekilde ağır hasarlı yerlerden veya etraftan malzeme toplayanlar var. Burada neymiş? Hidayet Apartmanı iki bin yılında yapılmış. Tamamen boşaltılmış durumda.
Şimdi bakın size şöyle bir ev göstereceğim. Gördünüz mü ne kadar güzel bir ev. İşte ben böyle yerlere hayranım. Mücelli Caddesi yanlış bilmiyorsam Malatya'nın eski mahallelerinden biri ve burası konaklarla dolu bir semtti diye biliyorum. Yani ya da eski filmlerden, kitaplardan, arşivlerden baktığımız zaman bunları görüyoruz. Ama daha sonra tabii ki bir değişime uğramış. Muhtemelen bakın bu gördüğünüz evler gibi evlerle doluydu bu sokak. Fakat apartman kültürü hem toplum tarafından benimsenmiş hem de yani genel olarak öyle bir yapım aşamasına girilmiş. Bu tarafta boşaltılmış. Benimle dans etme, düz yürüdüğün yollara mahcup kalırsın. Sen denizsin, ben Ankara. Artık böyle denk geldiğim sokak yazılarını da sizler için seslendiriyorum. <laughs> Umarım hoşunuza gidiyordur. Bakın bu üstteki binalar, daireler boşaltılmış durumda. Mücelli Caddesi'nde de genel olarak görüntü bu şekilde ve hasar mevcut gibi görünüyor. Görüntü öyle. Şöyle buradan Emeksiz'e doğru gidip videomuzu bitirelim diyorum. Yusuf Ziya Paşa Camisi sol tarafta sağlam görünüyor ve faaliyet gösteriyor gibi görünüyor şu anda. Yer yer oturanlar da var. Boşaltılmış binalar, apartmanlar da var. Oturanlar da var. Dediğim gibi depremin etkisi her yerde farklı bir şekilde sonuçlanmış. Bakıyorsunuz yan yana iki bina. Birisi ağır hasar almış. Birisinde oturanlar var. Veya mahalleler karşılıklı. Bir taraf tamamen böyle neredeyse yok olmuş. Bir taraf yerinde duruyor. Ben burada tabii ki yer bilimciliği yapmıyorum. Her zaman söylüyorum bunu. Sadece gezip dolaşıp Malatya'dan görüntüler paylaşıyorum. Bu kadar. Böyle bir şey yapmaya hakkım da yok. Haddim de değil zaten. Bu sağ tarafta da yine boşaltılmış bir tuğla yapı var. Malatya'nın eski evleri yanlış bilmiyorsam bu kahverengi tuğla yapılardan oluşuyor aslında. Güzel. Evet, Mücelli'den de yavaş yavaş çıkıyoruz.
Görüntü bu şekilde Mücelli Caddesi'nden. Evet, şuradan bu ara Malatya'da en sevdiğim kısa sevimli sokaklardan bir tanesi. Niyeyse burası böyle bir huzur veriyor. Şuradan şu köşe merdivenlere kadar. Artık minik bir sokak havası verdiğinden mi, ağaçların etkisi mi, sokağın duygusu mu burada yürürken geçiyor bilmiyorum ama bakın ne güzel değil mi? Hoş bir şey. Böyle Ankara'nın Çankaya yedinci Cadde hafiften oralarına benziyor. Motor mu taktın ona? Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Daha güzel günlerde görüşmek üzere.